Abdullah Çatlı bin dokuz yüz elli altı yılında Nevşehir'de dünyaya gelmiştir. Babası Nevşehir'in yerlisi Ahmet Bey, annesi ise Diyarbakır'dan Nevşehir'e gelin gitmiş Remziye Hanım'dır. Çatlı'ya Abdullah ismini koyan kişi de dedesi Kılıç Mehmet Çatlı'dır. Kılıç Mehmet, Birinci Dünya Savaşı'nda gazi olmuş, Trablus'ta Atatürk'ün topçuluğunu yapmıştır. Çocukluğu Nevşehir'de geçen Çatlı, hep efendi ve ağırbaşlı çocuk olarak hatırlanırmış. İlkokulu ve liseyi Nevşehir'de okurken lisede sporla ilgilenir, karate ve dövüş sporlarına ilgi duyarmış. Liseye giderken komşusu olan ve ileride evleneceği Meral Aydoğan ile sözlenirler. Liseyi bitirir bitirmez bin dokuz yüz yetmiş dört yılında evlenir ve üniversite okumak için Ankara'ya gelir. Kısa bir süre sonra Ülkü Ocakları Yönetim Kurulu'na seçilir. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Ankara'da sağ-sol kavgaları taş ve sopalar ile yapılırken bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Ankara Ocak Başkanı, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında ise Ülkü Ocakları ikinci Başkanı yani Genel Başkan Yardımcılığına yükselir. Genel Başkan ise Muhsin Yazıcıoğlu'dur. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Ekim'ine kadar görevini yürüten Çatlı ve Yazıcıoğlu birkaç defa silahlı saldırıdan kurtulmuş ve sağ-sol kavgaları ise tamamen silah ve bombalarla yapılır olmuştur. Çatlı on iki Eylül öncesi ülkücü komando kamplarında silahlı ve ideolojik eğitim görmüştür. Bu kamplar bin dokuz yüz altmış sekizde açılıp bin dokuz yüz yetmiş sekize kadar yüz binden fazla ülkücüye eğitim vermiştir. Çatlı ailesini bin dokuz yüz yetmiş sekizde önce Ankara'ya, daha sonra ise yurt dışına gideceği güne kadar İstanbul'a yerleştirecekti. bin dokuz yüz yetmiş sekizde aranmaya başlayan Çatlı, her kontrgerilla gibi sahte kimlik ile rahat dolaşacak, cezaevlerinden Mustafa Pehlivanoğlu gibi birçok ülkücüyü kaçıracaktır. Ülkede yapay sağ-sol kavgasında ekibiyle kendisini kanıtlayan Çatlı, emri altında olduğu arkadaşlarını yurt dışına çıkardı. Kendisi de darbeden yirmi yedi gün sonra yola koyuldu. Önce Bulgaristan'a, oradan Viyana üzerinden Almanya'ya geçecekti. Hiçbir suçtan aranmadığı için yurt dışına gitmeyi reddeden Muhsin Yazıcıoğlu ise gidersem bana atılan iftiraları kabul etmiş olurum diyecek, seksen bir yılının beşinci ayında teslim olacaktı. Darbenin esiri olmuş Türkiye'de idamlar, zulümler gaddarca yapılırken darbe yönetiminin de diplomatik yollar ile çözmeyi amaçladığı Asala iyice azmıştı. Yurt dışında kaçak olan Çatlı ve ekibi Avrupa'da yeniden bir araya geldi. Geçimlerini ülkücü derneklerin her ay verdiği iki yüz markla temin eden ekip, derneklerin lokallerinde ya da örgüt evlerinde yatıp kalkmaktaydılar.
Baba suikastından sonra verilen iki yüz mark da kesilmiş, örgüt evleri de kaçaklara kapanmıştı. Baba suikastı soruşturmalarında Ağca konuşuyor, Türkiye'den gelen kaçaklara herkes yüz çeviriyordu. Askeri eğitimleri olan bu adamlar, Çatlı liderliğinde Asala'nın finans sağladığı para kaynakları olan kuyumcular ve bankalara soyguna başladılar. Hatta Asala'nın kripto üyesi olan Türkiye Ermenisi Nubar Yalımyan'ı da öldürmüşlerdi. bin dokuz yüz seksen iki sonlarında Kenan Evren Asala konusunu gündeme getirmiş, Genelkurmay'da mücadele kararı alınmıştı. Çatlı'yı tanıyan ve ona sempati duyan ülkücü sempatizanı Erkan Gürmit, Çatlı ekibinin Avrupa'da olduğunu öğrenmiş ve Çatlı'yı önermişti. Asala ile mücadeleye başlamadan önce Genelkurmay, Asala'nın analizini yapmış, istihbarat raporunda Nubar Yalımyan'ın Çatlı ekibi tarafından infaz edildiğini öğrenmişlerdi. Çatlı ile Fransa'da görüşen devlet görevlileri bir prensip anlaşması yaparlar. Hatta Çatlı anlaşma gereği MİT'ten kredi bile ister. Ailesini yanına göndermelerini söyler. Söylediği de olur. Avrupa'nın değişik başkentlerine ekibini dağıtan Çatlı'ya MİT'ten döviz olarak para aktarılacak, operasyon masrafları karşılanacaktı. Silah konusunda dış elçilikler kurye olacaktı. Çatlı'nın anlaşma gereği ülkücülerin idamı dokuzda durdu. Türkeş ise zamanı gelince serbest bırakılacaktı. Ulucanlar cezaevine idama götürülen Haluk Kırgıcı'nın ise idamını askeri Yargıtay hapse çevirecekti. Çatlı'ya operasyonlarda Hiram Abbas ve Nuri Gündeş yardım edecek, Mete Bey birebir temas kuracaktı. Operasyonlar büyük bir sessizlikle başladı. Avrupa'da çok temiz işler yapılıyor, dış temsilcilikler rahat bir nefes alıyordu. Daha sonra MİT içerisinden sızdırılan bir raporla operasyonlarda silah sıkan, eyleme katılanların isimleri devlet içerisinde deşifre oluyor. Bunu duyan gladyocular da Avrupa'da savaşan ülkücüleri bir bir gizli servislerin klasik uyuşturucu ağına düşürüyordu. Pasaport temini için giden adamlar uyuşturucu ile basılıyor ve hapse atılıyordu. Çatlı üzerine düşen görevleri yapmış, hapisteydi. Kaçma denemelerinden ötürü La Santé cezaevine konuldu. Bu cezaevinde iki yüz yılda üç kişi kaçmayı başarabilmişti. Diğer kaçış denemeleri ölümle son bulmuştu. Çatlı'yı seksen sekizde İsviçre Zug cezaevine, daha sonra Boslatev cezaevine yolladılar. Boslatev'den kaçtı. Çatlı'nın kaçış haberini gazetede okuyan bazı kişiler ise çoktan tedirgin olmuşlardı.
Çatlı'yı Türkiye'ye getirmeden önce Avrupa'da Papa suikastına kadar olan Avusturya-Almanya arasında yaşadıklarını, suikasttan sonra ise Fransa, Almanya, İsviçre arasındaki olayları ve Paris'te cezaevine girecek güne kadar yaşadıklarını anlatalım. Papa vurulduktan sonra Çatlı ve ekibi soruşturmalara Türkiye'den gelen kişilerin isimlerini vermesiyle birlikte Çatlı Viyana'daki evini hemen kapatır ve Fransa-Almanya arasında gizlenmeye başlar. Daha sonra sahte kimlikle Paris'in Belleville banliyosuna yerleşen Çatlı'nın arkadaşları Belçika, Hollanda, İsviçre ve Almanya gibi ülkelerden sığınma hakkı alıp buralara yerleşmiştir. Ama zaman zaman belli örgüt evlerinde bir araya gelir, cami gibi yerlerde toplantı yaparlardı. Çatlı ve ekibi MİT raporuna göre yirmi sekiz farklı operasyon yapmıştır. Susurluk Komisyonu'na göre ise bu sayı elli küsürdür. Bu operasyonların bir kısmı bağımsız, bir kısmı ise devlet desteklidir. bin dokuz yüz seksen dört Eylül ayında Asala'ya yapılan operasyonlar son bulmuş, Çatlı ise Paris'te Hasan Kurtoğlu ismiyle tercümanlık yapmaya başlamıştı. Ekim ayında ise Fransız istihbaratına yakalandı fakat İsviçre'de başka bir grup ülkücü isimlerle Asala'ya yapılan bombalamalar bin dokuz yüz seksen beş yılı sonlarına kadar sürdü. Çatlı'nın cezaevi günleri Fransa'da çok sıkıntılıydı. Sebepsizce baskı ve uygulamalara maruz kalıyor, kendi deyimiyle Fransızlar tarafından aşırı şekilde tahrik ediliyordu. Türklük duyguları aşağılanıyor, onlara zarar vermemek için kendini tutup soğukkanlı olduğunu mektuplarında yazıyordu. Ve en sonunda bin dokuz yüz seksen beş yılında kendi kimliğini itiraf etti. Hemen İtalyan savcılarınca hücresinde ziyaret edildi ve Roma'ya davet edildi. Herkes Roma'ya gitmekten kaçarken o kendi isteğiyle gitti. Paris'ten Roma'ya bir haftalığına vatansız pasaportu ile gönderildi. on altı Eylül bin dokuz yüz seksen beşte duruşmaya katıldı ve saatlerce süren duruşmada Çatlı dinlendi, görüntüleri kayıt altına alındı. bin dokuz yüz seksen sekizde İsviçre'ye sevk edilen Çatlı, bin dokuz yüz doksan yılının üçüncü ayında kaçtı. Cezaevinde demir atölyesinde çalışan Çatlı, atölyeden bir grup arkadaşı ile atölyede yaptıkları anahtar ve kesici aletler ile demir parmaklıkları keserek bu firarı gerçekleştirdi. Şimdi de doksanlı yıllardaki Abdullah Çatlı'yı anlatalım. Çatlı'nın hayatını üç parçaya ayırabiliriz. seksen öncesi, seksen sonrası Avrupa ve doksanlı yıllar. Çatlı Türkiye'ye gelir gelmez askeri istihbaratçılar tarafından Levent'te bir eve yerleştirildi. seksen öncesi arkadaşları tarafından maddi destek gördü. Haluk Kırcı gibi silah arkadaşlarıyla birlikte bir tekstil şirketi kurdu. Hayatını geçindirmeye çalışıyor, bazı emniyet müdürleri ile ilişkilerini geliştiriyordu.
Hiram Abbas'ın suikastini ise çözememişti. Onu Türkiye'ye sokan Hiram Abbas'tı. Ama ölünce kiminle ilişki kuracağına karar verememiş ve eski arkadaşlarını sahte kimliklerle Avrupa'dan Türkiye'ye sokmaya başlamıştı. doksan üç yılına gelirken terör tırmanıyordu. Özel harekat kurulmuştu fakat kontra yapabilecek asker olmayan kişilere ihtiyaç vardı. Şehirde asker savaşamazdı. Polisler zaten yetersizdi. Devleti kimsenin parayla satın alamayacağı milliyetçi, tecrübeli ve eğitimli, aynı zamanda terörün uyuşturucu bağlantısını kesecek, yeraltı dünyasını bilen kişilere ihtiyaç vardı. Tarif Çatlı ve ekibiydi. Turgut Özal ile Çatlı ekibi arasında bir görüşme oldu. Terörü artık savunma ile değil, kontra terör, yani karşı saldırı yaparak ve finans kaynaklarını keserek cevap verilecekti. Çatlı, derin devletten P K K'ya finans sağlayan ekibin listesini istedi. İçinde önce uyuşturucu baronları, sonra sanatçılar, gazeteciler vardı. Ve hemen infazlara başladı. Herkesin korktuğu cezaevlerini ele geçiren bu baronların çaresi bulunmuştu. Çatlı önce Ömer Lütfi Topal, sonra Behçet Cantürk, Savaş Buldan, Hacı Karay, Musa Anter ve saymakla bitmeyen listeyi iki yıl gibi kısa bir sürede yoğun çalışma ile temizledi. Bazıları yurt dışına kaçtı, diğer taraftan infazlarda Çakıcı ekibi de çalışıyor ve olan biten bütün operasyonların masraflarını karşılıyordu. Yeraltı dünyasını da devletin lehine dizayn ediyor, Azerbaycan, Bosna, Çeçenistan'a yardım olarak asker ve para yolluyor, Türk ordusuna ise A B D'nin satmadığı silahları yasa dışı yolla temin ediyordu. Her şey yolundaydı. Ta ki doksan altı yılının içinde olan bazı olaylara kadar. Çatlı, devlet içinden başka bir oluşum olduğunu saptadı. Öldürdükleri teröristlerin yerine daha etkili P K K itirafçıları ile bazı hain devlet görevlilerinin bir araya gelmesiyle oluşan güç ile karşılaştı. Hemen kafasında bütün geçmiş geriye doğru düşündü. Öldürülen arkadaşlarına Hiram Abbas suikastini, kendisinin nasıl Fransa'da yakalatıldığını ve hepsinin bu gücün başındaki adam tarafından organize edildiğini görünce tüm ekibini Kıbrıs'ta toplantıya çağırdı. Toplantı sonunda Çatlı adı sözde Ergenekon olan terör üreten bu yapıya karşı çıktı. Adı Ergenekon olan bu örgüt, Gladio menşeili P K K ve uyuşturucu adlı bir grup hain istihbarat görevlisinden oluşuyordu. İçinde siyasiler de vardı. Çatlı bunlara resmi olarak dokunulamayacağını bildiği için savaş açtı.
Onlarsa Çatlı ve onun gibi hareket eden milli kontrgerillacılara çoktan savaş açmıştı. Çakıcı ekibi zaten dağılma sürecindeydi. Çakıcı'nın koruması olan ve aynı zamanda Çakıcı'nın emriyle cezaevinden tahliye ettirilip kontrgerilla askeri kamplarında eğitim gören Tevfik Ağasoy, Çiller'in piyonluğunu ve Çakıcı'ya karşı kışkırtılıp Çakıcı'nın bir başka grubu olan Kenan Ali Gürsel grubuna öldürtülmüş. Kenan Ali Gürsel ise cezaevinde yatarken cezaevi idaresi satın alınarak kumpasla tetikçi Hakan Çillioğlu'na öldürtülecekti. Adnan Çiçek ise bir trafik kazasında felç kalacaktı. Çakıcı'nın ekibini dağıtan Gladio, Çakıcı'nın bizzat peşine infaz timi çıkardı. Ama Çakıcı'nın da kendine ölüm timi yollayanlara mesajı vardı. Mesut Yılmaz'ı yumruklatmıştı. İstese öldürtebilirdi ama yapmadı. Ve üç Kasım bin dokuz yüz doksan altı günü Çatlı, Gladio ekibine çok büyük bir darbe vuracak bir planın toplantısını Kuşadası'nda yapmıştı. Toplantının bazı üyeleriyle yolda dönerken Susurluğa yakın bir mevkide çatışma çıkar. Mercedes hız yaparak ilerlerken Çatlıların mola verdiği sırada Mercedes'in altına yerleştirilen düzenekle fren ve direksiyon kilitlenir ve Mercedes ters dönüş yapan kamyonun altına girer. Kazada Hüseyin Koca da ölmüş, Çatlı ve Gonca Us sağ kurtulmuştu. Fakat ikisini de arabanın içinde boğarak infaz ettiler. Çatlı, ardından ekibindekiler Güneydoğu görevlerinden alınıp Batı'ya gönderildi. Batı'da görev yapamadılar ve görevlerinden ayrıldılar. Ayhan Çarkın başka bir maddeye düşürüldü. Oğuz Yorulmaz ise barda silahla öldürüldü. Diğer ekiptekiler de soruşturmalarda kaybolup gittiler. bin dokuz yüz yetmiş altıda Ankara'da toplanmaya başlayan ve adı Çelik Çekirdek olan bu ekip bin dokuz yüz doksan altıda kurucusu öldüğünde son bulmuştu. Ve yaptıkları ise hala konuşulup filmlere konu olur durumda.